Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz bazı ürünler aldık. Hepsi birbirinden güzel. Ee, onları açacağız. Şimdi paylaştık. Benim önümde iki tane şey var. Hacı Yatmaz var. İki tane Emine'de, iki tane Emir'de var. Şekerlerimiz ve sürpriz yumurtamız var. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum.
Önce yumurtalar.
Hadi bakalım yumurtalarımızı açalım önce.
Ya da şunları mı açsak, sürpriz değiller ya.
İçine. Aa evet doğru. Bunları açalım bakalım. Ne çıkacak?
Çünkü sür- anne ne çıkacak?
Ne çık?
Gözüküyor zaten.
Aa doğru gözüküyor zaten. Evet.
Ki şöyle rengarenk bir Hello Kitty var.
Evet.
Anne bir buna dokunsana, kara gibi.
Ki
Bakın zaten kare. Evet. Emir'e Minecraft çıkmış.
ki arkadaşlar rengarenk olduğu için kurdelesini falan beyaz yapmışlar ki tek.
Emir göster. Evet. Bana da Asterix çıktı.
Ve Minecraft'ta bir tane karakter var. O da çok korkunç. Ona dönüşen karakter bu.
Emir Minecraft hastası olduğu için ama Minecraft çok güzel değil mi? Kare kafalı bir adam ya.
Anne.
Ben bayılıyorum Minecraft'ın karakterlerine.
Ben yerleştireceğim hemen bir tanesini.
Tam yerleştirelim hadi.
E, anne ben de yeni bir
Niye kablo tutmuyor?
Ha, tamam.
burasını açtım da.
Tamam kalsın.
Bir şey olmaz.
Şimdi açarız zaten.
Zaten şimdi açacağız onu da.
Ama şekerlerimizi bak benim şekerim neliymiş? Bir dakika. Mine bunu havuçlu diyordu ama değil aslında. Bu neyliydi ya? Portakallı, limonlu ve vişneli çıktı.
Aa!
Ne oldu?
Su diye kahve içtim.
<laughs> Mine ya. Mine filtre kahve içti. Mine. <laughs> Hadi o zaman ben limonlu şekerimi yerleştireceğim.
Ama siz durdurun.
Arkadaşlar ya gözükmüyor simsiyah bardakta.
Ben de.
Sen de içinde ne olduğunu bilmeden kafayı dikersin. Kahve lezzetli miydi?
Hayır.
<laughs>
Ben çilekli yerleştiriyorum.
Ya ben çok yanlış yaptım ya. Şekerimi komple aç. Böyle mi yapıyorduk?
Ş- öyle de yapabilirsin de bu daha rahat. Böyle yapıp içine çumbulak diye yerleştirme.
Bir de he böyle. Ben yerleştireceğim şekerlerimi. Niye
Ben
Ya benim, ben
yerleştirmem?
yerleştirdim bile.
yerleştiremiyorum.
E, seninkini de ben yerleştireyim istersen.
Anne.
Anne bak.
Aa,
Bak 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 tekledim.
tekte yaptı. Aa şey güzel yapıyor. Mine'ye ver Mine'ye. Emir ben de yapamadım çünkü.
Tamam. Seninki yerleştirme olmaz.
Al anne ya.
Emir daha şekerini açmamış. Emir şeker.
Al burada benim şeker.
Tamam. Aa Emir aynı şekeri atıyoruz içine.
Şeker düştü.
Ha yok seninki işte değil. Arkadaşlar bunu mesela böyle bir yere gideceksiniz, canınız çok şeker çekiyor o yerde. Bunu çantanıza atın.
Hmm. Evet ben düşünsenize şimdi ben Asterix'e çantamı atacağım.
Çantamıza değil de bunu içine koyalım.
Evet limonlu harika yalnız.
Ay ne Asterix'te de çocuklar için şu şey benim Hello Kitty çok iyi. Emir gibi erkekler için de.
Anne bak şimdi.
Ama sen Hello Kitty'nin çok iyi mi?
Anne.
Bir tane tadına bakayım. Ne? Aa,
Ama anne, bütün alakasını mahvettin.
Mm-mm, gerek yok.
Onu kapatıp çekecektim.
Anne bak, bu böyle açılıyor, tamam mı?
He, ben bilmiyordum ki.
Ben böyle açtım.
Tamam. Bırak şimdi bakacağım ben. He.
O senin olsun anne.
Tamam, bunu kafasını kaldırdığım zaman veriyormuş. Ağzından, gırtlağından çıkıyor şeker.
Evet.
Aa, aa.
Anne, anne, ay benimki en komik yerinden çıkıyor.
Bakayım.
Bu.
Hello Kitty. <laughs> Ayaklarından çıkıyor Hello Kitty. Niye kapanmıyor seninki?
Kapanmıyor çünkü ben onu sabitledim. Ben kapatıyorum onu.
Şimdi Asterix'imizi, Hello Kitty'mizi ve Minecraft herifimizi,
Stip o, stip, stip.
Steve.
Stip'imizi kaldırıyoruz buraya.
<laughs> Steve.
Stip'miş. O zaman onları buraya koyalım.
Steve. V harfiyle.
Çok güzel. Bence en tatlısı Hello Kitty.
Bence Hello Kitty.
En komiği Asterix, en karizmatiği de Minecraft oldu. Hadi o zaman diğer kutumuzu açalım.
Yumurtalar. İşte ortadan ikiye.
Bakalım tekte ortadan ikiye kim yapabilecek?
Şey diyeceğim, yum- normal yumurta gibi kırsak hani tek de ortadan ikiye açalım.
Hayır, daha neler.
Şöyle.
Ben vallahi tek tek, bunun yalnız çikolatası inanılmaz lezzetli.
Evet, açılmadı.
Ben de tek kırıyorum.
Ama ben sevmiyorum.
Aa, o da kırdı.
Ya aynısı çıktı.
<laughs>
Bin kere çıkanın aynısı. Al.
Bir dakika, ben kendime bakacağım.
Al.
Yap.
Ne çıktı sana? Hangi şirin çıktı?
Bana da aynısı çıktı.
Bakayım.
Bundan adaya da verdik.
Evet.
Adaya Hello Kitty böyle şey çıkmıştı. Şöyle selam veren. Bundan da
Düşünceli şirin.
Anne.
Ne? Ne?
hayır, kaslı şirin o.
He, kaslı şirin. Yok be, kaslı mı? Evet, kaslı şirin.
Kaslı.
Güçlü şirin.
Anne sana, bana sadece şunlar gelmemiş.
Dur bakayım.
Evet.
Evet, bak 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 kaslı burada şeyi var.
Evet evet, kası var, kalbi var. Tamam. Güçlü şirin çıktı. Emir'e Allah.
Hadi al. <laughs> Al.
Ee, onu alır mısın Emir yerden? Emir yiyor, tıkınıyor.
Ben aldım.
Ben de tıkınayım bari.
Aldım. Onu da benimkinin yanına koy.
Tamam. Hello Kitty. Ay, şimdi bana ne çıkacak çok merak ediyorum.
Sen kim nereye koyacağız? Asıl o sıkıntı. Emir'inkini buraya.
Gerçekten elimizde hiç olmayan renginden şöyle söyleyeyim, kızım önüme girdin.
<laughs>
Önüme geçtin. Elimizde hiç olmayan bir Hello Kitty, onu söyleyeyim.
Ne?
Çünkü renginden öyle anladım.
Tamam tamam. Şey, fosforlu.
Yok. Ama bizde olmayan, bizde olmayan altın da var.
Altın. Ama altın bizde. Anne ya. Aa, ondan bende var.
Cadılar Bayramı kostümlü.
Anne şuna bak.
O bende var.
Evet.
Bunu buraya koyalım.
Cadılar Bayramı kostümlü Hello Kitty çıktı bana.
Evet, ben de.
Şu an en güzel bana çıktı ama.
Yo, benimki daha güzel.
Hayır saçmalama.
En karizmatik, en
Seninki sade normal Hello Kitty.
Evet.
karizmatik benimki, en tatlısı da benimki.
Senin hayır, en tatlısı benimki.
Hayır, seninki biraz sinsi.
Seninki en sıradanı. Ben çikolatamı sonra yiyeceğim.
Evet.
Şöyle koyayım.
Arkadaşlar ben de iki adet kremiler yapmam var. İlk
Bende de iki adet. Ee, birisi bu neydi ya?
Sünger Bob.
Ha, Sünger Bob ve Kuromi var.
Hayır, Kuromi değil. My Little Pony.
Bu ne? Pardon, özür dilerim. My Little Pony ile.
Emir masayı sallama.
Emir masayı sallama.
<laughs> Emir dedi.
Bir adet mavi kremi, bir adet de sünger bob.
Bakalım ne çıkacak. Ben önce şey açacağım.
Açalım.
Sünger Bob'u. Emir sen de Sünger Bob'u aç.
Ben ilk ben de. Ben ilk maviyi açıyorum.
Bir üstten bir de aşağıdan açılışı var.
Üstteki şeker arkadaşlar.
Şey, üstte şeker var değil mi? Evet, doğru.
Evet, şöyle.
Şekerleri harika.
Allah'ım.
Yani sürpriz yumurtasının çikolatası da harika. Ee, bu şekerlemeler de harika.
Anne bana açma yeri gelmiş.
Aa, çok tatlı.
Evet. Açma yeri hepimizde var.
Emir, videodan önce seninle erkek çıkarır sana veririm diye anlaşmıştık ama bu benim. Bu benim.
Bir de aa çok tatlı.
Çok saf renkli.
Ya evet şey limon sarısı arkadaşlar. O kadar tatlı ki limon
Limon değil.
Anne açma bunu.
sarısı işte.
Daha açık bir renk.
Hayır hayır. Ve şey böyle mat. Yani parlak değil. Çok tatlı bakın bu. Mine çok şanslı. Emir açamadı. Emir'inkini de açacağım.
Arkadaşlar şu geldi bana.
Emir tıkınmakta.
Neymiş ismi? Pompori Honey.
Pomporik o neymiş? Üçümüzün de şekerleri aynı renk çıktı. Yani turuncu ve pembe. Dur.
Evet, zaten orijinali bu.
Al bakalım ne çıkacak sana. Ben göstermeyeceğim.
Ben şunu işaretleyeceğim.
Ben sana.
Videodan hemen sonra işaretliyorum.
Aynısı mı? Aynısı mı?
Aa şeffaf.
Hayır.
Şeffaf çıktı. Şey neydi?
O şey karanlıkta parlıyor. Ve aynısı değil.
Karanlıkta parlayan.
Oha, bizde bunların korsan çıktı.
Korsan.
Gözükmüyor tabii.
Bilmediğim için
Karanlıkta parlıyor ya.
Anne ben seninkini yiyeceğim.
şaşırıyormuş gibi yapıyorum. Bilmiyorum çünkü seri tam ye.
Ben seninkini yiyeceğim.
Seriyi tamamladık mı?
Anneciğim bu korsan olduğunu nereden biliyorsun?
O zaman bana da bu çıktı.
Hırsız. Hırsız.
Hırsız mı? Hırsıza benziyor bu ki.
Hırsızı benziyor.
Bana söyleme.
Ya bana neden böyle bir şey geldi bilmiyorum. Hırsız geldi.
Ben açtım bile pembeyi.
Anne.
Soyguncu.
Pembeyi açtım.
O dövüşçü.
Böyle bir değişik burnu var.
O anne o dövüşçüydü. Sonra dövüşçü olmamasına rağmen dövüşçü.
Hacı yatmazlarımız yatmıyor.
Dövüşçü. Dövüşçü hissetmesi için kendini.
Burada şimdi ama hacı yatmazlarımızın evet ha, yatakta yatıyor.
Yatakta yatıyor arkadaşlar.
Hacı yatmazlarımızın en tatlısı gerçekten Mine'ninki.
Ters çevirdim.
Çok tatlı bir sarı çünkü çok aşırı böyle şey. Bizimkiler gibi böyle parlak değil, dokunduğunuzda çok mat, böyle çok yumuşak, soft. Ee, Emir'inki, Emir'inki çok değişik.
Anne burada yanlış yapmışsın.
Benimkisi de en çirkini diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, ben bunun üstünü şekerini açtım bile.
Paketlerimizi hiç toplamıyoruz. Ev çok dağıldı ya.
Anne anne şunu atma. Hı, hı,
Ben bunu açacağım.
Bir dakika ne? Ne çıktı bu sefer? Bakabilir miyim? Ya ay gene mat çıktı ya.
Anne açar mısın?
Yani çok güzel. Dokunduğunuzda çok soft. Bakacağım oğlum. Dur açacağım. Bekle sen aç.
My Melody. Ama dur, burada yok.
Hayır bu.
My Melody.
My Melody.
Ama şey, bu kırmızı şu çıksa daha sevinirim.
My Me Hayır. Bu işte kırmızı.
Hayır ama normal. İşte orj, işte orijinal pembe.
My Melody. Ha, My Melody Flowers. Pardon.
Flower.
Flowers.
Tamam.
Flower.
Sıra sıra bende.
Flower.
Emir. Kız çıkanların elinde.
Şeyde, aa Emir'de sırada. Emir'e ne çıktı?
Hmm.
Bir dakika, kahverengi şey Hello Kitty e, Silver Gold.
Telefonda. Her şey Hello Kitty seviyorum.
Silver Gold altın yani. Emir'e de şöyle altını çıktı.
Aa, bir dakika, elinde bir şey var, bir bakabilir miyim? Aa, elinde benim en sevdiğim Sanrio'nun anahtarlığı var.
Bakabilir miyim?
Ha, Cinnamoroll.
Ben bence gayet güzel yani.
Adını yanlış söylüyormuşum. Aa.
Ya ben de ilk defa açıyorum.
Anne yanlış yerden açtım.
Önce şekerini açıyorum. Aa bak bu şey değil. İlk defa e, turuncuya benzer.
Pembesi, pembesi şey olmadı.
Pembesi çok açık renk. Emir'cim usludur.
Rainbow.
<laughs> Bir de My Little Pony'nin kendisi mi çıktı?
Hayır, Rainbow Friends.
Rainbow, Rainbow Dash'miş. Rainbow Dash mi? Rainbow Dash mi?
Hayır, Rainbow Friends.
Re- Rainbow Dash'miş arkadaşlar. Bana da o çıktı.
Değil.
Çok şanslıyım bence.
Ama ben, ama ben şunu isterdim.
Hmm, olabilirmiş.
Ama yüzüm. Arkadaşlar benimki hep Hello Kitty çizgi filmden.
Suyunu açabilir miyim yine?
Şimdi ay, sen ay Melody Hello Kitty.
A, a,
<laughs> Melody Hello Kitty filminden. Bu zaten Hello Kitty'nin kendisi. Şey de bunun adını bilmiyorum. Bu da zaten Hello Kitty dizisinden.
Oy Ayşe.
Bu da zaten Hello Kitty'nin kendisi. Hepsi Hello Kitty dizisinden.
Mine taklidi yapabilir miyim? Arkadaşlar ay, ay, bu da zaten Hello Kitty'nin şeyinden. Bu da zaten Hello Kitty'nin şeyinden. Bu da zaten Hello Kitty. Arkadaşlar bana Asterix çıktı. Bence çok tatlı. Yani komik.
Yani size
Sonra zaten ana karakteri çıktı. My Little Pony'nin ana karakterlerden biri.
ama karakter değil.
Neydi bu?
Rainbow Dash.
Ee, Rainbow Dash'miş arkadaşlar.
Dash değil, Dash.
Rainbow Dash'mış pardon. Sonra ne çıktı?
Gider, giderek daha komik söylüyorsun.
E, Hello Kitty'nin Cadılar Bayramı kostümlüsü çıktı. Bence gayet tatlı.
<laughs> Yine uçtu. Yine uçtu.
Git al onu hadi. Sonra soyguncu çıktı.
Anne, anne. Ben neresine basarak şekeri çıkartıyorum görüyor musun?
Evet. Bir de şey e, ne çıktı?
Çok komik.
Bana bu çıkmadı. Sana çıktı bunlar da Emoş.
Sana şu ve şu çıktı.
Evet bana bu üçü çıktı. Sana da bu üçü çıktı Emir.
Hayır, dördü.
Ha, dördü çıktı. Emre de Minecraft'ın Emir kimdi bu?
Steve.
Steve.
Steve çıkmış.
I am Steve.
Güçlü Şirin çıktı arkadaşlar. Kolunda kalp var, oradan anladık. <laughs> Golden Hello Kitty çıktı. Ve e, bu da neydi?
Korsan.
Neydi?
Korsan.
Korsan çıkmış.
Arkadaşlar bak
Arkadaşlar. <laughs>
Aynı anda.
bakın Cadılar Bayramı.
Emir bir versene, bir şey yapacağım.
Evet. Arkadaşlar şimdi tamam özür dilerim.
Dur. Ama ben konuşuyordum. I am.
I am, neydi? I am Asterix.
Hayır ama bunun filminde öyle. I am.
Bu az bu ne diyor? Ama diye konuşuyor şeyde. O yok nasıl o, o diye konuşuyordu.
Ne diyor?
Şişman değil mi bu, kilolu böyle?
Evet.
Asterix Obelix'te. Bu Asterix işte değil mi? Bu Asterix diye biliyorum ben. Obelix miydi öyle? Neyse. Evet arkadaşlar yeni videoda bakalım neler yaşayacağız, neler açacağız veya neler oynayacağız veya ne şakalar yapacağız, kimi kışkırtacağız. Bizi desteklemek için lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Cadılar Bayramı yapmayı unutmayın.
Cadılar Bayramı yapmıyoruz Emir'ciğim. Oyunla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.